Hasene tevbedir, la ilahe illallah'dır. Seyyiye asyandır. Eğer beşeriyet itibariyle onlardan bir asyan zuhur etseydi, arkasında hasene ile onu def ederlerdi. Böyle de tefsir etmişlerdir müfessirin-i azam. Ve mimma razaknahum yunfikun. Onların elinde bizim onlara vermiş olduğumuz rızktan da fukaraları infak ederler. Bu da sıfatları. Bir sıfat daha da var. Ve izâ semi'ul legve, leğv, şetim, eza, müşriklerden işittikleri zaman e'radu anhu, i'raz ederler, mukabele etmezlerdi. Kalu diyorlardı lena a'maluna ve lekum a'malukum. Bizim amelimizin sevabı bize, sizin ameliniz size. Siz bize karışmayınız, biz de size karışmayız. Sonra selamun aleyküm. Bu selam-ı mütarekedir diyor tefsir. Sizden, bizden emin olunuz. Bu selamdan maksat bir muhabbet selamı değil bizim bildiğimiz selam. Ancak bizden emin olunuz. Biz sizin aleyhinizde hiçbir hareket yapmayız. Biz kendi yolumuzda, siz kendi yolunuzda. Yalnız sizinle beraber de bulunmayız. Selamun aleyküm, la nebtegil cahilin. Yani la nebtegi sohbetel cahilin. Cahillerin sohbetini talep etmeyiz. Bak efendim sıfatları, Evliya Allah'ın sıfatlarıdır beyan ediyor. Yani Halik-i kainat bunu peygamberine beyan etmesi, Kur'an-ı Azimüşşan'da gelmesi, temiz insanların hali böyle olmalıdır. Kötü söyleyenlerden kaçmak, iyilikle mukabele etmek Allah nezdinde makbuldur. Cahilane muameleye karşı da nazikane bir muamele etmek memduhdur. Bir de ve izâ khâtabehumul cahilûne kâlû selâmâ. Cahil olan cehlinden dolayı ona karşı gelecek. Bu da işarettir ki Müslümanlara daima cahil olanlar tanı teşni ederler. Hiç olmasa her şeyi söylerler. Mesnevi'de geçti ya, bu koca karının evine giden doğan kuşunun tırnağını fazla bırakmış, kanadını fazla bırakmış diyorlar. Mutlaka cahil olan temiz insanlara tanı teşni eder. Nerede olursa olsun. Dide-i haffaşı rencide olur dide-i haffaşı ziyaden. Şeppere çeşim, yani yarasa kuşu güneşten müteessir olduğu gibi cahil ve ahmak olan insanlar da temiz insanlardan daima müteessir olurlar. Müteessir olduğu zaman fırsat buldukça aleyhinde söyler. Bilmez, anlamaz, böyledir, şöyledir, çok şeyler söyler. Buna karşı cevap nedir? Cevap Kur'an-ı Azimüşşan'da bize bildirdiği gibi ve izâ khâtabehumul cahilûne kâlû selâmâ selamun aleykum lâ nebteğil cahilîn. Size selam, yani emin olunuz bizden. Biz size karşı bir adavetimiz yok. Fakat sizin sohbetinizde de bulunmayacağız.
Şimdi oldu ne oldu? Evvela sabrı tahammül etmek. Sonra hasene ile seyyiyeyi def etmek. Sonra fukarayı mümkün olduğu kadar infak etmek. Sonra leğiv olan kelamları işittiği zaman da cevap vermemek. Sıkıntıya geldi mi sen yolunda ben yolumda. Sen bildiğin senin olsun. Senin bildiğin amelin cezası sana, benim bildiğim de benim olsun. Daha ileri giderse selamun aleyküm, Allah'a ısmarladık. Böyle kadar. Niçin gidiyorsun? Size karşı bir fenalığımız yok ama bu sohbette bulunmak istemiyoruz. O kadar. O mevzu bitti. İnneke la tehdi men ahbebte velakinnallâhe yehdi men yeşâ ve huve a'lemu bil muhtedin. İnneke ey Habibim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem la tehdi men ahbebte. Sen sevdiğini hidayete getiremezsin. Hidayet benimdir. Hidayetin yolunu gösterirsin. Tebliğata memursun. Hidayet benimdir, dalalet benimdir. Velakinnallâhe yehdi men yeşâ. Hidayeti getiren Allah'dır. İstediğini hidayete getirir. Ve huve a'lemu bil muhtedin. Allah Celle Celaluhu hidayete gelenlere alimdir. Efendim bu ayet-i kerimede müfessirlerin bazı şeyleri vardır. Bizim hulasa budur ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zaten ayet nazil oldu. Venzir aşiretekel akrabin. İlk evvel kendi akrabalarından başla. Kendi akrabalarından malum ya. Evvela insan akrabalarından başlar. Sonra yukarı, sonra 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 tamamen ediyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu ayet nazil olduğu zaman emretti: ey Kureyşiler, ey Beni Abdülmuttalib, ey Beni Haşim, toplanınız da size bir diyeceğim vardır. Toplandılar, dedi ki biliyorsunuz ben aranızda büyüdüm. Şimdiye kadar hiçbir yalan benden işittiniz mi? Yok. Gayri hakikat yok dedi. Dedi öyleyse benden inanınız ki bugünden sonra bir kıyamet vardır. Kabirden sonra diri, diri olmak vardır. Hesabı ceza vardır. Allahu Teala iman etmeyenleri cehennemle yakar. Cennette iman edenlerin mükafatıdır. Kur'an-ı Azimüşşan nazil olmaya başladı. İman ediniz dedi. Tabi bunların içinde en ziyade amcası olan Ebu Leheb daha ziyade Resul-i Ekrem'e karşı hürmetsizlik yaptı. Elini uzattı. Ayet nazil oldu. Tebbet yeda Ebi Lehebin ve teb, ki ehli cehennem olduğunu beyan etti. Ondan sonra onun iki oğlu vardı. Utbe, Atebe, ikisi de Resul-i Ekrem'in damadlarıydı. Resul-i Ekrem de kelimeleri artık imandan sonra onların altında kalmaz. Kızlarını aldı. Onlar da birer belaya müptela oldular, gittiler.
Bu ayet Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, çünkü Cenab-ı Hak emretti ve enzir aşiretekel akrabin. Akrabaların imana gelmesini severdi herkesten ziyade. Bütün halkın imana gelmesini severdi ama ayete ittibaen ilk evvel kendi akrabalarını istiyordu. Ebu Leheb'den bu cevabı aldı. Ona göre inneke la tehdi men ahbabte, ey Habibim, sevdiğini Ebu Leheb'i hidayete getirecek değilsin. Velakinnallâhe yehdi men yeşâ. Hidayet Allah'ındır, istediğine o getirir. Ve huve a'lemu bil muhtedin. Allah hidayete gelenleri bilir. Şimdi bazıları da malum ya tefsirler muhtelif insanlardan zuhur etmiş. Her tefsirde eskilerin de hiçbir diyecek yok. Fakat sonradan karışmış. Bunu Ebu Talib'e de hamledenler oluyor, söylüyorlar. Halbuki birçok tarafta hataları vardır Ebu Talib'e karşı. Ebu Talib, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 8 yaşında ceddi vefat ettikten sonra Ebu Talib'in yanında baba değil, müşfik bir baba gibi hizmetinde bulundu kendisi de, ailesi de, çocukları da. Ta 55-53 yaşına kadar. Bu kadar sene hizmet etti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Ailesi vefat ettiği zaman Fatıma binti Esed kendi abasını altına koydu, kabrine gitti, üstüne geldi. Ya Rabbi bunu azaptan muhafaza et. Böyle Cenab-ı Hak'tan iltica etti onun muhafazasını. Hatta evet Ebu Leheb bile, Ebu Leheb ki Kur'an'ın nasıl Kur'an ile ehli cehennemdir. Fakat Resul-i Ekrem dünyaya geldiği zaman cariyesi vardı. Gitti haber verdi, senin kardeşinin bir oğlu oldu. Sevindi o gece, 12. İsnen gecesi, sevindi, cariyeyi affetmiş diyorlar. Ondan dolayı pazartesi gecesi azap mürtefe oluyor, tekrar avdet ediyor. Böyle diyenler de vardır. Şimdi bu kadar olduktan sonra 45 sene Resul-i Ekrem'i bu kadar hizmet eden nasıl olur da bunu isnat edecek ona? Sonra Ebu Talib'in bir takım beytleri var. وَلَقَدْ عَلِمْتُ بِأَنَّ دِينَ مُحَمَّدٍ مِنْ خَيْرِ اَدْيَانِ الْبَرِيَّةِ دِينًا. Ben bilmişim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği din edyanın hayırlisidir. Fakat niçin ızhar etmedi? İzhar bu, söylüyor. Nutkun bil lisan oluyor. Öz tarafı, küfrün şiddeti, hepsi bir tarafta. Eğer yalnız bunu izhar etseydi, Resul-i Ekrem'i muhafaza edemezdi. Onun için şöyle zahiren bir taraflık gösterdi, hakikaten iman etmiştir. Zaten iman kalben kalbidir, din lisanında da söylemiştir. O tarafı başka bir şey de kalmamış. Sonra vefatı zamanında Resul-i Ekrem hazır olduğu zaman demiş ki ben biliyorum senin dinin haktır ve iman edecektim fakat Diyecekler ki ölüm zamanında korktu. Böyle bir rivayet de vardır. Ne derece mevsuk olduğu da o da şüpheli ya. Fakat onun akibinde Resul-i Ekrem çıktı da Abbas radıyallahu anhu arkasından geldi dedi, tebşir ediyorum. Birkaç defa kelime-i tayyibe-i la ilahe illallah'ı söyledi, vefat etti. Ondan sonra da Muhammediye kitabı eski zatların evlerinde vardır. Muhammediye kitabında bir de Tezkeretül Kurtubiye matbu'dur. Her kitaphanede vardır. Her ikisinde de diyor ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra.